Koy. Bak dur. Kapat. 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 Aşağı in. Ehliyetini ver.
İki kere buraya geldim, ikisinde de size yakalandım.
Bunu mu yapman gerekiyor?
Ya korktum, korktum, korktum.
Bunu mu yapman? Dizimi kırıyordun ya.
Korktum abi.
Dizim kırılıyordu senin yüzünden. Korkuyorsan binme.
Ya o psikolojiyle insan her şeyi yapıyor. Sen abi olan oldu zaten, cezamızı yazacağız. Ayağın içinde özür dilerim. Bilinçli yapmadığım bir şey oldu. Bak ben bunu insaniyet namına, bak bu görevin ya da benim yaptığım suçtan dolayı demiyorum. İnsaniyet namına ben şu anda sadece insanlıktan dolayı özür diliyorum senden.
Tamam.
Yani bilinçli bir şey olmayacağını sen de biliyorsun. Kalıp affedersin bir kediye bile insan kıyamıyor.
Bilinçli ya kardeşim, bilinçli veya değil. Sana şunu söylüyorum. Sen peşinden bir polis koştururken ben senin peşinde ölsem senin bir teröristten ne farkın var? Senin yüzünden bir polis ölüyor. Teröristten ne farkın var? Terörist de polisi öldürüyor, sen de polisi öldürmüş oluyorsun. Ne farkı var?
Ne yapacaksın abi şimdi?
Bakacağım.
Senden bir ricam olabilir mi abi?
Ne rican olacak?
Beni kurtarıcı perişan ediyor. Motoru paramparça ediyorlar. Götüreyim içeri koyayım. Videosunu da sana çekeyim atayım. Götüreyim içeri koyayım. Çalıştırmayayım. Zaten benim adıma da değil. Biraderle şimdi onun adına.
Kimin adına motor?
Kardeşimin adına. Onu da şimdi getir götür kurtarıcıdan alamam yani motoru. Orada da perişan ediyorlar abi. 1 milyonluk motor.
Şimdi aslında ben sana şu an ne yapsam hatta.
Biliyorum, farkındayım ama ben sana senin şahsına değil. O anki refleksle yaptığım bir hataydı.
Gözümü mahvettin ama ya.
Abi 1 milyon kere özür dilerim. Senden bir şey daha rica edeyim abi, ceza yazma demiyorum bak. Bu benim insani istediğim bir şey. Ben tır şoförüyüm abi, 65 puanım var. Bana puan düşmeyecek şekilde yaz, sıkıntı yok.
Puan düşmeyecek şekilde neden yazacağım mesela?
Puan düşerse ben ekmeğimden olurum.
Dolmuşta durak dışında yolcu indirmekten mi yazacağım 1000 cc motora?
Yani egzozdan puan düşüyorum ki geçen sefer yazdılar düşmedi.
Egzozdan düşmüyor.
Tamam. Benim puan değil mi abi, ben ekmeğimden olurum abi. Ben ceza yazma demiyorum. Cezayı çalışır öderim.
Bu ceza makbuzu egzozdan dolayı. Tam başka bir şey yok.
Eline sağlık abi. Milyon kere özür dilerim. Ayağın için çok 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 özür dilerim abi. Kusura bakma.
Yavaş lan. Ya ne yapıyorsunuz arkadaş?
Abicim buradan polis mi?
Ya kardeşim, uygulama noktasının olduğu yerden bu şekilde hızla gidilir mi ya?
Abi hızlı mı, kaçta gittiğimi göstereyim sana.
Ya az zor durdun, arabaya vuruyordun.
Abi ama kaçta gittiğimi göstereyim. Buradan çeviririm ama bak.
Kanka kaçta gittiğin önemli değil bak.
Canım abim buradan çeviririm ben.
Arabaları durdurmuşuz. Orada dubalar var. Bu şekilde buradan gidemezsin.
Abi dubaları kenara çekmişsiniz. Ben de bitti zannettim gidiyorum.
Ya tabela var ya başında, trafik kontrolü diye.
Abicim kenarı çekmişsiniz. Ben de bitti zannettim gidiyorum.
Hala cevap veriyorsun. Ölsen.
Abi cevap veriyorsun da bak ben de sana diyorum ki soldan çeviriyorsun adamı, hızla ne alakası var abicim?
Bak. Tamam, hızlı gidiyorsun. Uzatma daha. Devam et.
Dubaları kenara çekmişsiniz abi.
Tersten niye geliyorsun oğlum? Tersten ne geliyorsun? Ters yönden geliyorsun. Ters geliyorsun, ters. Tersten geliyorsun, tersten.
Nasıl?
Tersten geliyorsun.
Nasıl ters ya bura?
Tek yön oğlum burası, tersten geliyorsun.
Allah Allah.
Nereye gidiyorsun? Yardırıyorsun gidiyorsun. Dikkat et.
Üstüme gelmeyeceksin abi. Niye üstüme geliyorsun?
Tersten geliyorsun, tersten.
Tamam, beni o tarafa at.
Tersten niye gidiyorsun?
Ya belki unutmuşum. Sen niye üstüme geliyorsun?
Olur mu öyle şey ya?
Üstüme gelmeyeceksin ya.
Tersten gidiyorsun, tersten. Ha bir şey olmaz, görürsün. Bunlar sebebiyle işte motorcular şöyle, motorcular böyle oluyor yani.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum.
Bizi bitirdim be. Bizi bitirdim be.
Sen mi çarptın lan? Sen mi çarptın?
Hayır.
Lavuk nerede?
Biraz önce geçen plakasızlar siz değil misiniz?
Yok. Abi.
Biraz önce geçen plakasızlar değil misiniz?
Bir dakika. Efendim abi?
Biraz önce geçen plakasızlar siz değil misiniz?
Yok. Biliyorum iki.
Ehliyetini versene. Öndeki radara girdik, haberiniz olsun. Bu MK'nın hangi sürücüsü?
Ya.
Kenan mı?
MK benim aynen.
Kenan. Şöyle. Sizi aynı araçlar, motorlar geliyor deyince ben biraz daha size farklı yaklaştım.
Zaten şey.
Ben de duvarları düzeltmeye gitmiştim normalde. Siz oradan gelince normalde orada yakaladım. Aynen. Kamera açık mı? Ne çektin bakayım?
Tam burada oturmanız gerekiyor gençler.
Çıkacağım şimdi, bekle 2 dakikaya. Kaldırıma park etmişin gelmiş burada caz yapıyorsun amına koyayım.
Sana mı soracağım niye fark edeceğim?
Ben de sana mı soracağım nerede duracağımı?
Bana soracaksan çıkamıyorum.
Yok sormuyorum amına koyayım.
Terbiyesizlik yapma, yürü git lan.
Geri geri çıkarsın. Çık geri geri.
Bak üstüne sürerim, benim kan beynimi sıçratma.
Sürsene.
Git.
Allah için sürsene. Bir sürsene. Gel buradayım hadi bekliyorum. Sür. Ah, aferin.
Devam etsene oğlum. Devam et.
Bir telefonda işim var abi. Telefonda işim var, bekle konum açıyorum.
Oğlum devam et, devam et.
Abi telefonda işim var, bekle konum açıyorum.
Devam etsene çocuğum, geç şurada.
Edeceğim. Sakin ol abi.
Oğlum devam etsene kardeşim.
Abicim edeceğim, bırakır mısın kolumu?
Yapıyordum, o yüzden durdum.
Konum açıyorum, konum.
Tamam yürü oğlum, şurada aç. Utanmıyor musun sen? Arkanda kadın var bak.
Ne utanacağım abi, Allah Allah. Gelip bana o bana terbiyesizlik yapıyor.
Terbiyesiz. Hadi oğlum hadi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul len yusibana illa ma keteballahu lena huve mevlana ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Tabii ki. Buyur. Ruhsat koltuğun altında. Buyur. Efendim? Tabii. Teşekkür ederim abi.
İleride çevirme var. Çevirme mi lan? Sucu dayı mı lan o?
Hayırlı kandillerin olsun.
Hayırlı kandiller. O nasıl yelek ya?
Niye?
Aklımı aldın.
Ya kırmızı giydin mi polis zannediyor. O bunu giydim de.
Asıl onu giydim mi polis zannederim ben seni. Yeşil.
Ama bunu giymediğim zaman da beni çarparsınız siz.
Çarpmam ya. Niye çarpayım? 10 numara adamsın sen.
On numara da garanti de görükmüyor ki. Yaz gelsin atarım, korkma.
Yapma ya. He?
Hayırlı kandiller diyoruz ya, orada daha şey diyor. Seni durdurmadık ki. Sadece merhabalaştık.
Ha ne güzel. Abi görüşürüz.
Hadi Allah nice kandillere istesin.
Amin abi.
Tamam.
Adamsın.
Hadi. Hayırlı.
Kolay gelsin.